Böyle olmayacak Bakize. Daha ne kadar Kemal'in evinde kalabiliriz ki? Birileri duyacak, laf olacak diye ödüm kopuyor. E Kemal bir ev tuttu dedin ya, o ev hazır olunca oraya taşınırsınız. E, evlendiğiniz vakit de bir mesele kalmaz artık. O vakit ne zaman gelecek? İçimden bir ses çok yakında gelecek diyor. İnşallah. Ah bu kadının bir açığını yakalasan. Yakalasan ne olacak ki? Ne olacağı var mı Pakize? Çık git evimden derim. Kemal'den boşan derim. Sen Kemal'in tuttu evde yaşamak istemiyorsun anlaşılan ha? Pakize. O çiftlikten kopmam o kadar kolay mı sanıyorsun? Tamam, Kemal'i üzmek istemiyorum. Ama o çiftlikten de vazgeçemem. Oğlumun istikbali orası. Benim için gurur meselesi oldu artık bu iş. O kadını mı bırakacağım orayı? Bunca yaptığı şeyden sonra. Hırsımdan ölürüm vallahi. Ah be gülüm. Bebenle Kemal'le huzurlu olman daha mühim değil mi? Dikkat et Gülüm. Bu hırsın yüzünden Kemal'i de kaybetmeyesin. Bana bak, ne dövdürüyorsun kapıyı alacaklı gibi tak, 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 tak. Ha, <laughs> ee, hani tenekeye döndün madem, e, bir hoş geldin diyeyim dedim. Ha, hoş gördük. Bir şey daha var. Ne var? Şey... ...kirayı madem köye döndün, kirayı isteyecektim. Ne? Kira diyorum. Kira mira yok, bas git kabak. Anamadım. Kira mira vermiyorum. Bu mahalle benim, bas git. Ne alıyor ya? Cemşir? Kurban olduğum sen ne zaman geldin? Hiç görmedik ya. Niye geldin? Yahu hepinize tek tek hesap bu vereceğim be? Döndüm işte, tane telekeye. Cemşir efendi, ben senin bu tenekeli mahalleyi satın almadım mı? Avucuna takar takır parayı saymadın mı? Onun için bana kirayı vermek mecburiyetindesin. Hiçbir şeye mecbur değilim kabak! Yani ne mı var adam? Yok. İyi o zaman, şimdi bas git. Gerekirse kiraları ben toplarım. Çiftlikten atılınca eski Cemşir geri geldi. Bana bak, kabak. Sen hiç bir laftan anlamaz mısın? Bas git dedim be adam. Ben kiramı isterim erenler. Ay sana da, erenlerine de. Ey tenekeri! Ben... ...Elci Cemşer! Hepinizin kirasına 150 lira zam yaptım. Yarına kadar herkes kirasını ödeyecek. Getirmeyene kapının önüne koyun. Abi neyin var? Geldiğinden beri ağzını bıçak açmıyor. Canını sıkan bir şey mi oldu? Onun yüzünden değil mi? Halde sıktı canını. Ben sana söylemiştim. Onun nasıl bir şeytan olduğunu, ondan uzak durman gerektiğini. Onun için üzülmeye, canını sıkmaya değmez. İnan bana. Halide sana layık değil. Halide hamile. Ne? <laughs> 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 Karnında benim çocuğumu taşıyor. Ama bunu inkar ediyor. Kemal'denmiş. Öyle diyor. Doğru olabilir mi? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama bunu onun yanına bırakmayacağım. O benim daha kim olduğumu anlamadı. Bana yalan söylemek neymiş? Göstereceğim bunu. Benimle oyun oynamanın cezasını çekecek. Merak etme abi. Halide seninle gelmek zorunda kalacak. Nasıl? Hamile olduğu duyulursa rezil olur. Adana da barınamaz. Öyle değil mi? we <laughs> Günaydın Serap Hanım. Günaydın. Bir bayan geldi, sizi bekliyor içeride. Yeni odanızda bekliyor Serap Hanım. Ha. Burası artık o kadının odası değil mi? Senin ne işin var burada? Konuşmamız lazım Serap. mesele nedir? Halide'den çiftliği nasıl geri alacağını biliyorum. Nasıl? Halide ile ilgili bir şey öğrendim. Hem de öyle bir şey ki... ...ondan çiftliği geri almakla kalmayıp... ...Kemal'den boşanmasını bile sağlayabilirsin. Yani Halide'den sonsuza dek kurtulabilirsin. Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.